Merhabalar. Şimdi size notalardan bahsedeceğim. Üst nota nedir, alt nota nedir, kalp notası nedir? Hep duyuyoruz ama acaba bunlar neleri ifade ediyor? Parfümörlerimiz bir parfümü yaratırken birden fazla element kullanıyorlar ve bunları çeşitli katmanlara yayıyorlar. Ve biz bunları aslında parfüm piramidi adı veriyoruz. Üst kısmına, yani tepe noktasına üst nota, hemen ortasındaki kısma kalp notası, yani köprü görevi gören nota, hemen tabana yayılana ise alt nota ya da dip nota ismini veriyoruz. Peki bunlar nedir? Üst nota parfümü ilk sıktığınızda ilk yirmi dakika hissettiğiniz, aldığınız kokudur ve ilk hissiyatı yaratacak kokudur. Ve geçiş yapar. Nereye geçiş yapar? Kalp notasına geçiş yapar. Kalp notası ise nedir? Vurucu noktadır. Parfümün asıl kokmasını istediğimiz elementi özellikle bu alanda duyarız ve parfümün kalbidir açıkçası. Orada uzun süre ilk yirmi dakikadan iki buçuk saate kadar aldığınız kokuya kalp notası adını veriyoruz. Hemen akabinde ne var? Alt nota dediğimiz dip notamız var. Yani taban notamız. Aslına bakarsanız bu kokudan çok bir hissiyattır. Çok uzun zaman geçmiştir ve hala derinden derinden o kokuyu alıyorsunuzdur ve sizde e, değişik bir etki yaratır, birini hatırlatır, bir şeyi hatırlatır. Ve işte biz bu kokuya ise alt nota diyoruz ki çok uzun süreler bunu alabilirsiniz. Yani bir yerde unuttuğunuz bir kazaktan bile bu kokuyu hissedebilirsiniz. Kalp nota üst notayla alt notayı birbirine bağlayan bir köprü görevindedir ve bir bütün kokuyu oluşturur. Yani katman katman yayılan size gelen parfümünüzün kokusunu oluşturur. Peki parfümü en iyi nerelerden duyarız? Ee, sıcak, e, daha yayılmasını sağlayacak yerlere sıkmalıyız. Bileğimiz, işte kulak arkamız, eklemlerimiz ya da saçlarımız, montumuzun iç astarı, eşarbımızın üzerine, bu kısımlara sıktığımızda parfümün kokusunun yayılmasını arttırmış oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.